Merhaba arkadaşlar, ben Ekin. Bugün yine sizlerleyim arkadaşlar. Ee, bugün hızlı savaşları çekeceğim arkadaşlar yine. Bugün hızlı savaşların sonunu çekeceğim. Bundan sonra ordu savaşlarına falan gireceğim. Yani kendi ordumu kuracağım. Devletlerle, krallıklarla savaşa gireceğim. Oyunumuza girsin. Arkadaşlar, ee, bu şey savaşında, kayıtlı oyun savaşında bayağı ilerleme yaptım. Yani kendi ordumu falan almadım daha ama korumalarımı aldım. Şey aldım. E, kıyafet aldım korumalarımı. Kendime de aldım. Para elisini yapacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdi. Ben de hemen şöyle yapayım. Evet, önce bir meydan savaşı çekeceğiz. Hepsi böyle. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum ama yine de bizde atlı birlikler oluyor. Tabi düşman birliklerinde de oluyor. Başlayalım. İyi seyirler dilerim. Göstereyim arkadaşlar, buyurun. Gördüğünüz gibi benim ordumda oluyor ama görürseniz karşı tarafta da oluyor. Ben şu azapların içinden yavaş yavaş gideceğim. Şu atlı birlikleri bir görsünler. Onların atlı birlikleri benimkinden çok üstün. Çünkü onların atlıları benim zırhımdan var. Benim atımdaki zırhımdan var. Bu arada arkadaşlar bu oyuna güzel bir geliştirme gelirse sevinirim. Yusuf arkadaşımızdan da rica edeceğim. Oyun kurucusuna bir mesaj yollasın. Şey arkadaşlar, bu oyunda top olsa falan yani güzel olur. Tüfek var ama yani şöyle top olsa çok güzel olur ya. Yani şuraya bir yere kursak şu alanı falan. Buradan fırlatacağım onların atılı birliklerine, normal birliklerine devireceğim. Veya onlar bize fırlatacak. Yani iki tarafta birbirine fırlatacak yani. Yani gerçek Osmanlı gibi olacak. Bu değil de bizim orduyu bayağı, bayağı doğramışlar. Demiştim bunların atlıları çok güçlü diye. Arkandan ne gerizekalı. <laughs> At çarparak bir sürü zarar veriyor bu Kamil'e.
Adama bak, arkadan daldı adamıma. Kimsiniz lan? Of be. İkili, ikili, iki kişiyi aldım sandım ama alamamışım. Gün gelir o da olur. Atıma zarar vermişler bu arada. Onun zararını size ödetirim. Kamiller. Mert bir şekilde savaşa katılıyorum. Ama işte doğruyorlar. Atım da fazla zarar almasın. Hızlı koşamıyor. Fazla zarar alınca. Of be. Bu değil de bana kılıcı malıcı adama sapladım sanırım. Kalkanlarına geldi. Şimdi Nord kılıcı mıdır nedir onu alayım. Gel gel gel. Of be. Dalın lan. Siz ne geziyorsunuz lan burada? Dalsanız oğlum adamlara. <laughs> Başlarının üstünde yerim var. Of. Atı öldürdüm ben. Ona binecektim ben. Yanlış bir hareket yaptık. Atı öldürdüm, ben o ata binecektim. O at daha güzel gözüktü bana. Ben o ata binecektim ama ve lakin olmadı. Benimkiler de almaya başladı ama ya. Öldürdüler, doğradılar onlar ya. Tek fark benim birliğim bunlar. Tek fark bunlar benim birliğim. Saldır. Hücum. Hop be, savaş kazandık. İki adam öldürebilmiş ama düşman da benim yüz kırk sekiz askerimi öldürmüş. Şimdi sıra Vaha'da. Sadece atlı birlikler olacak. Arkadaşlar bu atlı birliklerin gidişinde öyle bir güzel manzara var ki. Hayran oluyorum ben ona. Şimdi şu atı, şu adamı alacağız. Size o manzarayı göstereceğim arkadaşlar. Ben ondan keyif alıyorum. Evet buyurun bakın. Budur. Adamlar ölüme koşa koşa gidiyor ya. Siz öyle gidin, ben buraya burada takılacağım. Sonra gelirim.
Ya ben hiç dalmayayım şöyle bu atlı birliklerde, şey bu atlı savaşlarda hiç iyi değilim. Ama iki tane atlıyla karşı karşıya gelemem. Peşime mi takıldılar? Atlatmam lazım bunları. Atlatayım da ben şunları hemen. Oh be. Ordumun arasına girdireyim şu kamilleri. Lan oğlum önüme çıkmayacaktım lan. Düşman asker işte, ne yapacağım? <laughs> Bak okumayacağım. Gel lan gel. Demiştim ama ben vuramıyorum diye. Of. Yine mi adamın atını öldürdük ya? Ne olur lan? Ben de bana kılıç çekti sandım ya. Gel buraya gel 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 gel. Gel gel. Kaçma kaçma gel. Kaçıyor mu göçüyor mu ben bilmem ama ölümün elimden olacak yani. Allah Allah. Bugün de tüm atları öldürdüm ya. Atlara garezimiz var bugün. Allah Allah. Yine mi at ya? Of. Lan gelme lan gelme lan. Gelme lan. Hemen de değişik bir savunma tarzını aldı kendine. Ya böyle baltasını mıdır nedir? Onu yan tuttu böyle. Şekil yaptı bize. Abi bir gidin ya. Filmlerden görüyorsunuz. Allah Allah. Yine atı vurduk.
Kanka bir dakika sana yardıma geleyim mi? Geldim vallahi pampa. <laughs> Hemen başka birlikler de geldi. Ekin kaç. Allah! Allah! Allahu Ekber, Allahu Ekber. Selam okuyun siz erkenden. Ben ezan okudum ama. Oh! Atıma binebildim. Ya gerçekten o videolarda ölmek istemiyorum. <clears throat> Ölmek istemiyorum. Çünkü yani ölünce savaş kaybediyoruz. O değil de ben şu atı almak istiyorum. Nereye gitti ya? Kayboldu. Kayboldu. Vallahi bizimkiler orada savaşta. Ben de burada atın peşinden koşuyorum. Hadi be, binicilik becerisi yetmedi. Bunda da binicilik becerisi yükseltemiyoruz. At mı doğrasam? Şaka şaka. Bugün bayağı at doğradım ya. Atım fazla zarar da almamış ama ya hızlı gitmiyor. Herhalde arkadaşlarından birini öldürdüm. Hı? Çık, çık. O değil hiç atlı birlik kalmamış bu arada. Birkaç tane kaldıysa o da benim askerlerden. Düşman birliklerden hiç kalmamış. O ne lan? Atım harbiden hızlı koşmuyor. Fazla zarar da almamış ki zaten. Aa, bir tane varmış düşman birliklerinin atlı. Doğru yani. İki atlı ordu birbirine girdi. Ata otuz iki zarar verdik. At ölmedi. İyiymiş. Oh! Kazandık. Oha! İki adam öldürebilmişim. Şimdi çok tehlikeli bir yer ve tehlikeyi seçtim. Menzilli olacak. Ben de hangisini alsam? Şu atlı alacağım ya. Az önceki karakterimi alacağım ben tekrardan. Çünkü bunun oku da var. Bir de atı da var. Hızlı gitmem gerek. Ben hemen şöyle en önden gideyim. Çünkü bunlar bana çok güzel ok atıyorlar. Şöyle kendimi kalkanla korumaya alayım da. Önümü de bir açın Allah için ya. Düz yerden gitmezsem herhalde atım yavaş gider. Ulan oğlum size ok yağıyor. Bana mı gelsin istiyorsunuz anlamadım ki. Ben şöyle geçeyim. Şöyle korumaya alayım da kendimi.
Atıma geldi bak. Atım dokuz zarar aldı. Niye hep bu at ya? Hep atıma zarar veriyorlar. Hep ama hep. Bana hep yapıyorsunuz siz. Oha, bana da bayağı zarar vermişler ya. Ok yağıyor lan bana. Atıma bak. Ne ok lan, bildiğin cida yağıyor bana. Ulan bu tarafa gelmişler. Ha ben gidiyorum ya. Demiştim ama bu çok zor diye. Sırtımdaki kalkana isabet etti diyor. Sırtımda kalkanda. Allah kaçtım gittim ya. Mal korktum ya. Hala geliyor bak okları. Ama siz kime şekil yapıyorsunuz ya? Benim orada oraya girsem ben geleceğim. Bekleyin siz. Kamiller. Ya burası gerçekten çok zor oluyor. Nasıl vurdun lan oradan? Harbi Kamil ya. Ben yine uçtum havada. Yine geliyorum. Yine vurulacağım. Böyle atımın atıma bir sürü şey girmiş ya. Ben öldüremem bu arada yani. Menzilli de iyiyim ama yani karşımdaki de menzilli. Bayağı tehlikeli bu adam. Ben şöyle kalkanımı çekeyim. Şuraya çıkayım da ben buradan ateş edeyim. Atım da fazla zarar aldı. Fazla hızlı hareket edemiyor. Benim ordum doğuruyor yalnız bunları. Oo, adam öldürdü. Öldürüyorum ya. Artık kendimi güvenceye aldım.
O kadar zarar veriyoruz, adamı öldüremiyoruz ya. Nerede bu devlet? Nerede bu insanlık yani? Böyle şey mi var ya? Bu değil de benim orada içerine girdi bunların. Oo, kafadan attım yine. Yine benim kafam dumanlı azıcık. Ya arkadaş ben bayağı iyi atıyorum da. Atımın bacağına saklanmış. Atım yürüyünce o böyle cida mıdır, cirit midir nedir? O da hareket ediyor böyle. Evet, ben gireyim artık. Benim orada öldürdü zaten. Abim ben fırsatçıyım ya. Yük beygirine biniyormuşuz biz ya. Lan Kamil. Evet, son adamı da ben öldürdüm. Ben, ben öldürdüm. Hop be, o beş adam öldürmüşüm. Arkadaşlar e, bugünkü videom bu kadar. E, bundan sonra hızlı savaş çekmeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir kusurumuz olduysa affedin. Beğenmeyi unutmayın.